Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümle, yeni bir videoyla karşınızdayım. Şöyle geçeyim. Beklediğim sonunda şey geldi. Premier Lig ve Championship, yani tüm İngiltere ligleri diyelim kısacası. Kadınlar Ligi, Erkekler Ligi, hepsinin olduğu TOTS geldi. 7 gün boyunca neredeyse bizimle birlikte. Bayağı uzun süredir bekliyorduk biliyorsunuz. Çok fazla paketimiz var. Onun üstüne 50 tane player pick yaptım. Onun üstüne de 3 tane 85 mi 84 85'ti galiba. Bugün de 86 gelmiş. Onların player pick'ini yaptım. 50 taneden fazla bir slotta ya bir oyunda açılamadığı için şu an 51.yi göremiyoruz. 50 tanesini bitirdikten sonra o üçlüyü ya da dörtlüyü tam hatırlamıyorum. Player pick'i açacağım. Sonrasında da bugün gelen 86'yı yapacağım. En sonunda da artık paketlere geçeceğiz. Çok sağlam paketlerimiz var. Bu alanı TOTS gelirse açacağım sadece. Onun dışında ben kendim videoda göremezseniz şimdiden söyleyeyim. Yani bilmeyenler için söylüyorum. 50'de 0'da gelirse zaten göremeyeceksiniz. En sonunda neler çıktı diye bir özet geçerim orada. Hadi başlayalım. Oo! <laughs> Hızlıca açıyorken ilk sayfayı bitirirken birden Lucy Bronze geldi. 3 tane trade'i var. Çok pahalı olduğunu zaten zannetmiyorum. Yani şu an 100'ün üstünde galiba. 200'lere yakın. Lucy Bronze bildiğimiz geçen yılda da Team of the Year'da olan. Bu arada kart da efsane duruyor. Oo, bütün defans trait'leri var mı? Yok, ikisi dışında. Top kesicili güçlü dışında ama plus'lar engel, sezgili ve kayarak müdahale gayet iyi. Güzel kart. Vallahi güzel. Bir tane Team of the Season'la başladık. Hadi bakalım. 2. İkinci Team of the Season. Sels geldi. Sezonun takımına girmeyi sonuna kadar hak edenlerden birisi. Evet, son player pick'e geldik. Hemen özeti göstereceğim size. Yani çok mükemmel mi? Değil. Çok kötü mü? Yine değil. Ortalama bir şey diyelim. Walkout eh diyelim. Team of the Season iki tane çıktı. Bence gayet iyi. Çıkan kartlar da fena değil yani. Lucy Bronze, Sels. Sels de Gulacsi'ye ne kadar benziyor ya. Çok benzetiyorum ben. Yani Bronze iyi. Sels okey. Şurada Alisson'u da görmek, yani Alisson'u da TOTS kartı her zaman alışık olduğumuz için Ederson, Alisson. Neyse, Kurta, Alisson. Burada 4, 6, 7, 7 tane walkout var burada.
Bir de şunu bir yollayalım. 8, 9, 10. 10 tane aslında walkout var. Şunları da yollayalım. 85'leri açalım. 85'leri şöyle tek tek açacağım. Güzel. Hemen bir tane Team of the Season bulduk. İki tanesini seçiyoruz buradan. Hegerberg tabii ki beni yalnız bırakmayacağını hepiniz biliyorsunuz. Hegerberg'cim hayatta bırakmaz beni yalnız. Bellingham. Bundan sanki çıkmayacak, evet. Bundan sanki şuradan bir Real Madrid bağlantısı yapalım. Sonra hemen 86 yapacağım bunun sonunda. <laughs> Hegerberg. Ada. Hadi hemen 86 yapayım hızlıca. Evet, 86'ları da bitirdik. Bakalım 86'lardan neler gelecek. Burada bir tane seçiyoruz. 85'te iki tane seçiyorduk. Ruben Dias geldi Tots galiba. Aynen, Fowler. Güzel. Fowler, Fowler, Fowler. Fowler'ı alalım bakalım. Team of the Season yağıyor. Hepsi 60-70K çıkacak büyük ihtimalle de en iyisi çıkan bronz geldi şu ana kadar. Fowler'ın da her kartını aldık vallahi. Şöyle bakalım. Tots yok. Tots yok. Tots yok. Irene Paredes. Son player pick. Hadi şuradan da bir Tots ver. Vermedi. Hadi Lavel alalım ya. Değişiklik olsun. Tots geldi. Satılabilir paket. Premium Pass'le almıştım. Sezon ilerlemesinde. Double Walkout. Arsenal. Mead yanında Stansfield. Yani çok göreceğiz galiba bu arkadaşları. Böyle Championship ya da işte alt lig takımlarından bayağı bir topçu çıkıyor genelde. Statslar zaten uzay hepsinin. Alsın 20-30K kalsın. Satmayacağız. Görevler, mörevler, Team of the Week'ler değil de bunlar falan da artık verileceği için ikonlarda işte TOTS ver falan gibi görevler olacak. Onun için TOTS'larınızı çok fazla olabildiğince diyeyim yani satmamaya çalışın. Evet, 85'ten geldi. Üstümüze TOTS yağacak, dur. Serie A. Hı? Kim, ne oluyor? Şey. Tamam işte Barella. İsmi aklıma gelmedi. Barella arkasından Declan Rice mı? <laughs> İlk büyük futbolcumuzu vurduk. Declan Rice iyidir. 700K'nın altında olduğunu zannetmiyorum.
Ben bayağı kötü düşünmüşüm. 1 milyon üstü mü? Bir de düşünmemiştim. O hatta 1.200 1.300. 85'ten Declan Rice mı vurduk? Harbiden 1.400. Frikik mi eklemişler? Harbiden adama frikik eklemişler. İnanılmaz. Kariyerinde Real Madrid dışında duran top golü olmayan adam Real Madrid sayesinde duran top aldı. <laughs> Süper. İnce pas. Paslarda sadece kesme, muz orta yok. Onun dışında burada da kayarakla güçlü yok. Güzel. Yakın markaj var. Bu da çok önemli. Baskıya dayanıklılık. İlk dokunuş da var. Vallahi süper. Yeni MDO'muz hayırlı olsun. Aynen MDO'da oynuyor. Boyu da bir de uzundu Declan Rice'ın. 1.85. Yani çok uzun değil de işte. Uzun yani. Kısa da değil yani. Güzel. Güzel güzel güzel. Beklettiğimize de 85 Plus'tan hiç beklemiyordum bu arada. En beklemediğim paketlerden birisinden 1 milyonun üstünde kart çıkarttık. Ama 100 oyuncu paketi. Hadi bakalım ne gelecek. Tots geldi. Güzel. Double mı tek mi? Ödegaard'ın var mıydı? Şaka yapıyorsun. Ödegaard mı? Ödegaard'ın Tots'u var mıydı? Ulan ay dedim ne oluyor? Tots'u varsa Ödegaard'ın çünkü 96-95'tir. Arkasından ne çıkacak diyecektim. Tamam, bir anlık heyecan yaptırdı bize. Tam bakmamıştım Ödegaard'ın var mı yok mu diye. Ya Son yok, Ödegaard yok. Premier Lig bu sene bambaşka. Arkasında şey çıkabilir. O highlight işte Premier Lig highlights. Çıkmamış. Şöyle yollayalım. Şuradan satılabilirleri atalım. Bayağı futbolcumuz birikecek. Zaten boştu kulüp. Storage'ı da boştu. Satış listesi de boştu. Hadi son 100. Son 100 oyuncu paketi. Yine Tots. Yine Meat mi? Galiba Meat. Aynen. 86 arkasından kimi getirecek o önemli. 88 pardon. Kim bu? Trafford. Kaleci. İlk kez gördüğümüz bir arkadaş. Burnley'miş. Aa görmedim pardon pardon. Geçen ben maç özetinde görmüştüm tamam. İyi bir kaleci bu. Var mı arkadan böyle bir özel kart? Yok. 41 tane. Şunu atalım. Şunları da şuraya yollayalım. Şimdi şu 83 lanetinden kurtulalım. Hızlıca bitirelim derken ağzımızdan <laughs> ya, beni bekliyorlarmış. Irene Paredes ya da Mapi Leon arkasından bir tane Tots getirecek. Kimi getirecek bakalım.
Milankovic. Nottingham Forest bu sezonun flash takımı. Tam bir fodder. Tam bir fodder kart. Oo. Oo. Harry Kane. Aa, ben Harry Kane zannettim. Ya şunu bir renklendirin Allah aşkına ya. Aa, Wrexham mı? Evet. Bizim Ryan Reynolds'ın yani Deadpool'un şu arkadaşımızın sahip olduğu kulüp. Şu arkadaşımızın sahip olduğu kulüp Wrexham'lı bir futbolcu geldi Malin. Neden gelmiş? Ha, Deadpool'da rol alan. Tamam, evet, Deadpool'da vardı. Galler gibi bir şey ya da bir Deadpool şeyini oynamıştı, tamam. Ayın golü olmuş. Hmm, güzel. Hoş geldin Malin kardeş. Hadi şunu da açalım. Gelsin yani. Bunlardan Tots gelsin. İri kıyım bir arkadaş. Tah geldi büyük ihtimalle. Aynen. Double olsaydı iyiydi. Tek bir tane Tah şöyle güçlü kuvvetli adamsın. Bir tane güzel bir senin gibi yiğit bir erkek getir bakalım. Evet, gerçekten yiğit bir erkek getirdi ama <laughs> bizde var zaten. Sels geldi. Modric, Sels, Tah. Evet, şimdi 83 plus çarpı 14. Tam da 14 tane var. Evet, işte bu ya. Bir de bir hemen hemen geldi. Hegerberg. Ya bak gelişinden, yürüyüşünden, saçından tanıdım ya. Ya gerçekten son yıllarda eşimden sonra en çok gördüğüm insan Hegerberg. McCabe geldi. 3 tane playstyle'ı var. Çok bir şey olduğunu zannetmiyorum. Zaten fodder niteliğinde büyük ihtimalle bir parası da vardır. Yani kadınlarda çok ne yazık ki çok pahalı kartlar çok fazla yok yani. Bronz mesela Lucy Bronze 200K'nın üstündeydi. O kadar. Bayağı bir topçu gelecek bu arada. Derken Tots geldi ikinci. 4'te 2. Yine <laughs> Irene ya da Mapileo'nun arkasından bir walkout. Şöyle güzellerinden bir erkek Tots diyecektik. Yine Sels geldi. Bu gidişle Sels'i herhalde 10 kere falan çıkaracağız paketlerden. Ben hemen yine şurası bir şişti. Onları bir hızlıca vereyim geleyim. Tots, tots, tots. Kaç oldu? 6, 7. Tots sayıcı koysaydım keşke. Şaka geldi. Haydi bakalım. Güzel bir şey getir be.
Wood. Evet, şeyi tamamlıyoruz. <laughs> Nottingham Forest'ı yavaş yavaş tamamlıyoruz. Hayırlısı. Güzel. Bir tane daha Tots. Hadi double gel. Kaleci. Martinez. Martinez, Martinez. Arkasında kim var? Martinez de gold karttır herhalde. Aynen. Bir tane kaleci çıktı galiba. <laughs> Ya Sels. Sels yeter. Sal beni Sels. 4 mü oldu? Ben Tots değil de Sels sayacı mı koysam acaba? Yine dayanamadık. Bir tane ikon yaptım. İkonu hızlıca açacağım. Maradona mucizesinden sonra akıllanmıyoruz. Şöyle şunları da atalım. Hadi bakalım ne gelecek. Şöyle baştan sırayla gidelim. Bu sefer araya adam sokmayacağım bu sefer. 91, 91, 89. Cannavaro. Hadi Buffon alalım ya, değişiklik olsun. Evet, şimdi gelelim paketlere hızlıca. Şimdi neler kalmış? Son 83'ü açalım. İyi. Sonda Wood geldi. Aa, Sels geldi. Ne oluyor lan? <laughs> Oblak geldi. Allah mı söyletti bakalım. Arkasındaki Team of the Season kim? Tullis Joyce. Abi kaleciye doyduk ya. Allah'a şükür. Bugün de kaleciye doyduk. Team of the Season'ı sayamıyorum. Videoyu editlerken sayıp koyacağım. Şu kadar Team of the Season geldi. Team of the Season yağmuru diye. Şu tekliyi açalım. Şu teklilerden kurtulalım. Oo, geç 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 geç. İlkay Gündoğan geldi. Şu var. Tamam, şimdi şu 84'lere başlayalım. Güzel. Hemen başta vurduk bir tane. Ya. Irene Paredes, Mapi Leon. Double walkout verme sakın. Lilian Thuram'ı yapacaktım zaten. Büyük ihtimalle buradan gelen artık Chris Woods'larla, Sels'lerle, Nottingham Forest'ın adamları sayesinde büyük ihtimalle bunu da yapacağım. Bugün şu paketlerin hepsini bitirdiğimde Thuram'ı, 94'lük Thuram'ı büyük ihtimalle, yani büyük büyük ihtimalle yaparım gibime geliyor. Gerçekten o sadece bir tane geldi. O da Wood'tu. Derken iki tane gelmiş. Baltimore. Baltimore geldi. Bu abla sağ açık değil miydi ya?
Evet. Sağ açık, sol açık. Sol bek mi olmuş şimdi de? Enteresan. <laughs> 1.56 mı? Abo kaç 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 kaç. 1.56. Oo, sol bek rolüne geç. 4 gol 1 asist mi? Ne oluyoruz ya? 4 gol 1 asist sol bekten. Kral. Gerçekten hak etmiş. Moments kartı hak etmiş. Highlight kartı hak etmiş. Alanı bitti. Derken bir tane Team of the Season. Hadi double ver. Double gelsin. Gelme ihtimali var double. Değil. Gelme ihtimali yokmuş. Şey, Tuni mi? Clinton. Clinton, Clinton. Dans ederek Clinton geliyor. <laughs> Team of the Season sayacı. Yani 10'u, 11'i, 12'yi geçmişizdir diye düşünüyorum. Şöyle hemen yine bir şeyler verip gelelim bu arkadaşları da. Şimdi kaç paketimiz kaldı? 5 tane paket kaldı ama 5'i de birbirinden güzel diyebiliriz. Şunu açalım. Tots geldi. Bir hanım ablamız var. Ama yine mi abi? Oh, yine mi Irene Paredes? Bu sefer Irene galiba. Mapi'ymiş. Fowler. Ya olmayan bir kart ver bari be. Değişiklik görelim. Birkaç değişik değişik bir şeyler görelim yani. Bir heyecan olsun. Yani walkout'lar yine fodder'lar. Hepsi Thuram'a gidecek. Turam Baba'ya gidecek hepsi. Şimdi şunu açıyoruz. İki tane 85 ondan. Yine arka arkaya güzel. Norveç, SLO, Reiten mi? Reiten'in ama Team of the Season'ı yok galiba. Normal gold kart. Görmedim sanki aynen. Arkasından da Allen geldi. Yine kim olduğunu bilmediğimiz arkadaşlardan birisi. Tots mu? Tots tadında bir şey. Açılış yani. Evet. Son. Son 85. Yine Tots. Arka arkaya 3 paketten de. Amerika. Bu galiba şey. İki tane Tots geldi galiba. Herhalde şey değildir. Normal düz walkout değildir aynen. Tulis Joyce. Oo, Trent Alexander-Arnold. Bu sezon her kartını çıkarttık neredeyse. Bir tane de Evo kartı vardı. Çok pahalı olduğunu zannetmiyorum. 4 tane trade olup 95 falan olsaydı belki pahalı olabilirdi. Yani 100K. Yani hadi 200K diyelim yani en iyi ihtimalle. Joyce yine geldi. Buradan da şunu attık. Evet. Şimdi en büyük beklentim olan paketlerden ikisi kaldı. Şu 15'i zaten çok yükseliyorum. Şunu bir açalım bakalım. Yolla.
Bir double Tots'u alırız. Team of the Season. Manchester mı? Biraz önce çıkmıştı, ismini unuttum. Clinton ve <laughs> Sels. Gerçekten Sels Team of the Season değil de şu yan tarafa falan Sels sayacı taksaydım keşke. Ha, Robinson da gelmiş. Keşke şu Robinson'ı önden gösterseydin. Yani diyecek bir şey yok. Şunları hızlıca yine bir göreve vereyim. Son pakette hızlıca bir açalım. Onu da bir Deadpool Reis'le açalım. Belki bize şans getirir. Deadpool'u şöyle gösterip. Hatta şöyle yapsam nasıl olur acaba? Şöyle yapıp. <laughs>
Use my mouth to open the door.
Evet.
Selfie! Selfie!
Tamamdır. Deadpool'cuğumu bir şey yapayım. Bırakayım şuraya. Son paketimizi açalım.
Use with Headpool, different guy.
Şöyle Deadpool'umuzu şöyle tutalım. Bir tane bize greetings yapsın.
Name's Pool. Deadpool. Nice to meet you.
Evet. Hemen paketi açalım. Deadpool'un çenesi düşmeden. Hadi güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey ver. Şaka mı? Oo. Oo. Büyük hayal kırıklığı. Gerçekten böyle kalbime tutsaydım cidden kırıldı kalbim ya. Sadece James, Tarkowski ve Canadri diye bir abla. Of. Ve önden Rodri geldi. Şu paketten önden Rodri geldi. 85'ten de şey çıkardık. Declan Rice çıkardık. Diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben şöyle Deadpool'a ilk önce bir veda ettireyim. Deadpool size veda etsin.
Peace out, you mother father. Yep, that's how we swear on basic cable.
<laughs> Evet arkadaşlar, gelen, izleyen, destek olan, kanala abone olan, yorum atan herkese teşekkürler. Baya bir emek, baya bir sabır, emekten de ziyade sabır vardı. Özellikle şu paketi açmamak için gerçekten elim, parmağım karıncalanmıştı böyle artık. Açmak istiyordum ama demek ki bazen sakınan göze çöp batar ya da çok istediğiniz şeyler olmaz. Bunu da gördük. Daha güzel futbolcuları daha tırt paketlerden çıkarttık ama burada bir tık hayal kırıklığına uğradım. Yapacak bir şey yok. Yine klasik hayatımıza devam edeceğiz. Gelen, izleyen, destek olan herkese teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Overdosed on love.
Then I flatline. You don't look at me the same when I touch.